Arkadaşlar bu arada bu uzaktan kumandalı, yani telefondan kontrol ediyoruz. Şöyle Lego Technic biraz ağır, hem de bayağı ağır. Bunu buraya koyalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Porsche markası burada kontrol diyor arkadaşlar. Lego Technic bunu indirdiğimizde bu kontrol şeyini bunu kontrol edebiliyoruz. Şöyle farları var. Arkadaşlar bu Lego Technic serisi. Sonra 10 yaş üzeri. Kodu 42176. Sonra işte arkasına bakalım. Arkasında gördüğünüz gibi burada bütün hareketleri yapabildiğini gösteriyoruz. Burada farları var. Burada gerçek arabanın boyutu ve hızı gösteriliyor. Burada arkası böyle. Arkadaşlar bu arada bu şey arkasından da telefondan kontrol edebiliyoruz. Hazırsanız açalım. Arkadaşlar bu arada bu benim annemin aldığı karne hediyesi. Böyle açıyoruz. Hazır mısınız? Size göre açayım. Burada bunu ben kumaramdaki parayla aldım. Hazır mısınız? O zaman 3, 2, 1. Böyle arkadaşlar tekerleklerimiz çıktı böyle 4 tane. Şöyle hemen koyalım. Allah, gitme gitme. Sonra böyle kitapçığımız çıktı. Böyle şöyle. İşte buradan bakarak yapacağız. Sonra burada şöyle 3. paketimiz. Sonra 5. paketimiz. 4. paketimiz. 2. paketimiz. 1. paketimiz. 6. paketimiz. Burada arkadaşlar ek parçaları buraya koymuşlar şöyle. Sonra burada stickerlarımız var gördüğünüz gibi. Sonra burada arkadaşlar gizemli bir kutu geldi. Şöyle alalım. Bunun içinde arkadaşlar motor var. Açalım. Şöyle açıyoruz motorumuzu. Motorumuz burada arkadaşlar. Arkadaşlar şundan bahsedeyim. Bu arada bu benim ilk motorlu Legom. İlk motorlu Legom bu benim. Şöyle. Burada bir tane daha parça geldi. Hemen açıyorum.
Şöyle. Hemen açtım arkadaşlar. Böyle bir tane parçamız çıktı böyle arkadaşlar. Lego. Bunu buraya geçiyoruz galiba böyle. Oraya geçiriyoruz. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi şöyle Lego Technic Porsche'yi açtık. İnceledik. Lütfen böyle teknik ve City videolarının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. O tuşları böyle kırın. Hoşça kalın.